Merhabalar, bugün sizlere dillere destan enfes Arnavut böreği tarifini ve nasıl yapılacağını anlatacağım. Videomuza geçerken sizler de not kağıtlarını hazırlamayı unutmayın. Arnavut böreği malzemeler. Hamuru için yarım paket margarin veya tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ beraber eritilir. Yeteri kadar un, iki çay kaşığı tuz, yeteri miktarda su. İç harç için malzemeler: Yarım kilo pırasa, bir miktar yağ pırasa için, bir yemek kaşığı salça. Arnavut böreği tarifi. Pırasalı Arnavut böreği için önce iç harcı hazırlayın. Bir tencereye yağ koyun. Salçasını ve ardından pırasaları ekleyin. Yarım saat pişirin. İç harç hazır, hamura geçebilirsiniz. Hamuru yoğurun ve minik bezelere ayırın. on beş dakika dinlendirdikten sonra açmaya başlayın. Arnavut böreğinin püf noktası her katın yağlanmasıdır. Tüm hamur katlarını yağlayın. İlk olarak hamuru iki parçaya ayırın. Altlık olarak kullanılacak hamuru biraz daha kalın bırakın. Ardından oklava yardımıyla açın. Birlikte erittiğiniz sıvı yağ ve margarini üzerine sürün. Yanlardan yaprak olacak şekilde kesin ve ortada toplayın. Daha sonra tekrar tepsi boyutuna göre ayarlayın. Tepsinin altını yağlayın, sonra alt katı tepsiye koyun. Ardından iç malzemeyi kenarlardan biraz boşluk kalacak şekilde hamurun üstüne yerleştirin. Daha sonra üst kapak hamurunu da alt hamur gibi işlemden geçerek hazırlayın ve üstüne kapatın. Üzerini yağladıktan sonra fırına verin. Pırasalı Arnavut böreği hazır. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun.